Cipsler sağlık için zararlı olabilen birçok bileşik içerirler. İşlenmiş gıdaların bir örneği olan cipsler yüksek oranda yağ, tuz ve karbonhidrat içerirler ve düzenli olarak tüketildiğinde çeşitli sağlık problemlerine neden olabilirler. Cipslerin ana bileşeni patates ve bitkisel yağlardır. Ancak cipslerin pişirme süreci sırasında yüksek sıcaklıkta kızartılmaları nedeniyle içindeki yağ okside olur ve zararlı bileşikler oluşur. Bu bileşikler inflamasyona neden olabilir ve kanser, kalp hastalığı ve diğer sağlık sorunları riskini artırabilir. Cipsler ayrıca yüksek miktarda tuz içerirler ve aşırı tuz tüketimi yüksek tansiyon, kalp hastalığı ve diğer sağlık problemleriyle bağlantılıdır. Ayrıca cipsler yüksek oranda kalori içerirler ve aşırı tüketimi obezite ve diğer kilo problemlerine neden olabilirler. Cipsler ayrıca trans yağ içerebilirler. Trans yağlar kolesterol seviyelerini artırarak kalp hastalığı riskini artırırlar. Ayrıca trans yağlar inflamasyona neden olabilirler ve vücutta birçok sağlık sorununa neden olabilirler. Sonuç olarak cipsler yüksek miktarda yağ, tuz, kalori ve trans yağ içerirler ve düzenli tüketimi birçok sağlık problemine neden olabilir. Sağlıklı bir diyet için işlenmiş gıdaların tüketimini azaltmalı ve daha fazla sebze, meyve ve tahıl ve protein kaynaklarına yer veren bir beslenme düzeni tercih edilmelidir.